Siz ne yapıyorsunuz ya?
Başladık.
He?
Çekiyoruz, başladık abi.
Abi abi devam devam, dayanırsınız hadi.
Aynen. Cümleyi söyleyeceğim mi? Gireyim mi direkt? Ha, tamam.
Yok, orayı bulur bayram.
Okey. <laughs> İşi ne? Ben okey dedim de sen okey misin?
<laughs>
Bakacağız.
Aynen.
He.
Futbolun sesine hoş geldiniz. Finali geride bıraktık. Gimpex ve Antalya karşısında oynanan güzel bir maç vardı. Güzel bir rekabet vardı. Ve sonunda şampiyon Gimpex Travel oldu. Tebrik ediyorum öncelikle.
Finali söyledin çok güzel oldu diye.
Hı.
Bir de üçüncülük, dördüncülük maçı vardı.
O <laughs> en efsane maç oydu zaten.
Mükemmeldi. <laughs> Evet.
Ama ondan önce Kids maçına değinmek istiyorum ben.
Aa evet. Çocuklar maçı.
Çocuklar çok güzel oynadı. Çok zevk aldım ben o maçtan. Kuzenimdir diye söylemiyorum. Amcamın oğlu açılış golünü attı.
O da Zafer. Sefer Zafer.
Zafer, Zafer. Yani fazla uğraşmadı bizimkiler isim konusunda.
<laughs> Hiç uğraşmamışlar.
Aynen, zaten benim ismimi direkt dededen yapıştırmışlar.
<laughs> Copy paste.
Ama güzel gol attı çocuk, kafayla bir koydu.
Bu arada miniklere gelecek olursak gerçekten çok güzel mücadele etti hepsi. Kırmızı takımda da beyaz takımda da çok iyi oynayan çocuklar vardı. Biraz daha hani ön plana çıkan oyuncular vardı. O çocuklar gelecekte Ahiska Cup'ta fark yaratabilecek çocuklar diye düşünüyorum.
Evet.
Yani 4 numara Fatih Fatili vardı. Fatili'ydi değil mi?
Fatali.
Ha, Fatali evet. 8 yaşında denilen Demir kardeşimiz vardı, 6 yaşında. <laughs> Normalde 8 <laughs> Aynen, onu da yanlışlıkla ortaya çıkardık.
Onu da sen ortaya çıkardın.
Normalde 8 yaştan aşağısını almıyorduk. O da arada kaynamış oldu. Renk kattı Demir kardeşimiz. Güzel de bir maç oldu. Beyaz takım kazandı. Kırmızı takımın başında çünkü Enis Bedel vardı.
<laughs> Gayet normal yani.
<laughs>
Kendinizde suçu aramayın. Tüm problem Enis Bedel'de.
Evet. Final maçının futbol kısmına gelelim. FC Antalya takımı çok tutuk oynadı arkadaşlar.
Aslında. Evet.
Öncelikle sakatlıkları olan oyuncuları vardı. Onların yerine yeni oyuncular vardı. Bugün konuklarımız arasında onlardan birisi var. Gayet iyi bir oyun sergiledi ama daha böyle sürekli takımla beraber oynamış olsaydı çok daha iyi performans sergilerdi diye düşünüyorum. Onun haricinde zaten genellikle ilk yarıda oynayan oyuncular vardı. Az çok fark yaratabildiler oyun içerisinde ama Ali <laughs> Arkadaş Alioğlu ne kadar zor isim ya.
<laughs> Soy ismi. Biliyorum.
Alioğlu da aslında güzel oynayan bir oyuncuydu ama final maçında hepsi tutukluk gösterdi arkadaşlar. Başta kalecileri Maksut olmak üzere maalesef.
Evet.
Güzel bir performans sergiledi turnuva boyunca ama final maçı bambaşka bir atmosfer.
Yaptı. Çok heyecanlıydı.
Ondan dolayı büyüsüne kapıldı, evet.
Yani büyüsüne kapıldı diyelim ya da.
Genel anlamda ben niye konuşamıyorum bugün ya? Neyse, buraları zaten bayram kesiyor kardeşim sağ olsun. Ben Antalya'ya değindim arkadaşlar. Seferde rakibi olan Gimpex Travel'ı biraz değerlendirsin.
Gimpex olması gerektiği... Abbas susacan mı? Gimpex tam finalde oynaması gerektiği gibi oynadı. Yani ayağı paslarla, Antalya gibi sürekli uzun oynayarak bir oyun kurmaya çalışmadı. Tam bir futbol takımı gibi oynadı. Aslan Aydın ekstra oynadı.
Aynen.
Çalımlarıdır, sahte paslarıdır. Güzel oynadılar. Hak ettiler diyebiliriz. Konuklarımızı davet edelim mi?
Evet. Kapıyı çık bari.
Ben çağırayım. Şık yaptığımda gelsinler.
Aynen.
Bu haftaki konuklarımız
Oğlum niye bu kadar sıkıştık ya?
Ne bileyim abi ben.
Konuklarımız çok çok uzaklardan geldiler.
Yanımda Kemal Dursun.
Yanımda Besat Mertali var, FC Antalya'nın vazgeçilmez oyuncusu. Süleyman Niday'ın yanında da Gimpex Travel'ın yedek oyuncusu Kemal Dursun.
Hangi yedek?
Hoş geldiniz öncelikle. Final maçı hakkında konuşalım biraz. Yenilen taraf, yenen taraf. Biraz yorumlar alalım sizlerden. Nasıl bir maçtı?
Nasıl yendik şimdi açıkçası şimdi farklı bir şey yapabilecek oyuncular belliydi. Ali abiydi. Alioğlu. Şah abi. Bizde oyuncu kimdi? Emir Şah'tı. Kim onu tutabilir? Emir Şah tutturduk. Şah abiye de küçüğü tutturduk. Abi ondan sonra zaten ayaktan pas yaptık. Oldu.
Aslında
Bu arada lafı büyüye verdiğin için teşekkür <laughs> ediyorum öncelikle.
O bana verdi.
Paslaştım.
neden yenildiniz Besat?
Finalde yaptığın gibi mi?
<laughs> Aslan abi asistim. Bizim bence yenilme sebebimiz paslı oynamamamız. Hani sürekli uzun top yapa yapa geldik finale kadar. Bence artık bir yerde demeliydik ki bir paslı bir oyun çevirelim, bir de deneyelim. Çünkü rakip takım sadece pasla oynayan oyunu açıyorlar.
Evet.
Yani biz onu yapmadık. Biz daha çok Şah abiye attırmaya çalıştık. Yani top attırmaya çalıştık.
Evet. Onu açıklaman iyi oldu.
Yani biraz biz de pas yapabilseydik ilk yarı biz çok zorladık. Ne onlar atabildi ne biz atabildik.
Daha güzel bir ilk yarı.
Aslında çok zorlamamışız yani.
İyi kapandınız ilk yarı.
Yani iyi kapandık.
İyi kapa.
Gerideyken bile hala kapanmayı zorladık. 6 kişi full press yapabilseydik. Bizim zaten sloganımız press.
Bence sizin
Mıjı Volki.
evet, kurtlar.
Presi de yeni öğrendim.
Bence sizin takımda özellikle şut çekebilen oyunculara biraz alan yaratabilmek gerekiyordu. Leg press'te 800 basan Abbas var. Yani çok iyi şut çeken bir oyuncu. Ali Hüseyinov çok güzel şut çeken bir oyuncu. Ve ileride de Şah da çok güzel tamamlayan, topu takip eden, iyi şut çeken oyuncular şutunu çekip tamamlamasını beklemeleri gerekirdi ve alan yaratmaları gerekirdi. Ki sen kendi takımına neden yapmadın? <laughs> Şöyle bir şey var, bizim elimizde Şah yok, Asim yok, Kemal'i var.
Asim ne alaka?
Abi Esatoğlu hepsinin yerine geçti.
Ha, öyle.
O tamamlayacak oyuncu değil, o çekecek oyuncu.
Esatoğlu şöyle bir oyuncu.
Boş bir oyuncu.
Adamı çalımlıyor. Gidiyor bir kişi daha çalımlıyor. Dönüp o iki kişi bir daha çalımlıyor. Yani Esatoğlu gibi bir oyuncu FC Antalya'ya lazım. Ayağında top tutan, böyle çalım yapan oyuncu pek fazla yok. Pas yapıyorlar, hem uzun top yapıyor Antalya.
Ali Hüseyinov var, Şamil Şamiloğlu var onlar.
Gimpex'te. Bak onlar mantıklı oynuyorlar. Futbol aklıyla oynuyorlar. Gücünü, kuvvetini kullanıyor.
Ya mantıksız mı oynuyor?
Ha, bozmalı
Evet abi.
Mantıksız oynuyor.
mı?
Mantıksız değil. Futbol takım oyunu sonuçta.
Diyor.
Bence turnuvanın iyi oyuncularını dağıtarak turnuvayı daha böyle heyecanlı hale getirebilmek lazım.
Gimpex'te.
Gimpex'te toplanmışlar, işte Antalya'da toplanmışlar.
Aynen.
Bundan önceki sezonlarda Feron vardı. Kratos şampiyon oldular. Herkes şampiyonluğa oynayan bir takım kurmaya çalışıyor. Aslında Enver Bedel'in yaptığı gibi mütevazı bir takım kursalar, FC Ahiska çok güzel bir takımdı. Neyse konuklarımıza gelelim. Kemal Dursun'la ben başlamak istiyorum.
Estağfurullah.
Ahıska Cup'la tanışma serüvenini öğrenmek istiyoruz. Evet.
Emir Şah baktım oynuyor. İşte benim arkadaşım vardı Mizam Çınar Tur'da bir yıl oynadı. Baktım Mizam var, ben oynarım bununla beraber işte taşırız.
İşte Ahıska Cup dışında soralım. Ne işle meşgul?
Ha dışında. Ben öğrenciyim sayılır. Lise mezunu oldum. Üniversiteye kaydımı yaptırdım. Bir yıl daha hazırlanıyorum.
Anladım.
Onun dışında ne yapıyorum? Amatörde top oynuyorum şu anda.
Besat, sen kendini biraz tanıtır mısın bize?
Evet, Besat'a geçelim. Sene değil mi turnuvadan?
Burada mı doğdun?
Değil mi?
Kazakistan'da doğdum.
Kazakistan'da. Neresi?
Merke'de.
Sen hangi köydensin?
Tuzluyum ben.
Kırtızköy değil, onu söyleme.
Ankara, извините.
Sen köy
Ne işle meşgulsün Besat?
Ben öğrenciyim. Ankara Üniversitesi'ndeyim. Hukuk Fakültesindeyim.
Ortalaman kaç?
Bursa. Ortalama <laughs> kesin
vasatın üstü.
Ha pardon, Ankara Üniversitesi'ydi değil mi?
gelmedik. Aklıma bir fıkra geldi.
Anlatsana.
Abi şimdi ayıyla tavşan bir gün sıçıyorlarmış. <laughs> Ya ne alaka ya?
Şimdi ayıyla tavşan niye yan yana yani?
<laughs> Ayı da demiş wow.
Program niye 1,5 saat anladım ben şimdi.
Tavşan. Tavşan.
Nereden
Özellikleri arasında şiir yazıyor ha.
Şiir yazıyor abi, evet.
Aa.
Dolya Varavskaya söyleyebiliyor.
Şiir mi?
Tersten.
Tersten. Ben de mavi mavi masmavi var ya.
Bir kuple alabilir miyim?
Tabi İvam İvam sam İvam. İrazok kuçnop İvam.
Çok saçma abi ya.
Milleti. Neden?
Niye bunu biliyorsun?
Aklımda mı artık ne zaman beynime yer ettiyse. Sorulara geçelim Sefer.
Geçelim. İlk önce konuklara gelen sorulardan başlayalım. Kamilcan, İsmail, Kemal ve Besat'ın hayalindeki en çok oynamak istediği oyuncu.
Ben İdris Baki ile oynamak istiyorum.
Bu bir mesaj mı?
Hiç oynadın mı?
Çok oynadım.
Gaji ile olurdu mesela.
Kadir Kamilcan'ın sorusu Kemal ile Besat'ın Ahiska Cup'taki hayallerindeki ilk 7.
Kaleci Kemran Hamitov zaten. Defans Fatih, Abbas, İdris abi, Albert abi ve Aslan abi. İleride de Asım mı herhalde?
Senin ilk 7 nasıl Besat?
Ben de Kemran abi kalede, defansta Abbas, ben. Ortada da İdris abi, Emirşah. Sevdiğim, ona karşı oynamayı çok sevdiğim bir oyuncu. Aslan abi olursa belki Aslan abi. Önde de Kemal.
Olur, niye olmasın bu? Ben de sayayım mı?
Abi söyle artık.
Geçtik evet.
<laughs> Hayır bunu
Diğer soru.
Oğlum Kemal yanımda bak, adam ısrar ediyor.
Ayarlı.
Mükemmel bir 2-7 sayacağım.
Evet evet.
Kalede Sefer.
Tamam mı? Ne var yemeğe? Tamam, tort mort yaptınız mı bir şey? Murat İpek'in sorusu.
Hayır. Süleyman abi söyleyecek.
Geçtik kardeşim.
Hayır abi söyleyecek ya.
Söylemeyecek oğlum. Sen hayırdır ya?
<laughs> Kemal daha iyi yapar.
Murat İpek sormuş. Kemal Dursun ne zaman Çınartur'a gelmeyi düşünüyor?
Düşünmüyor.
Geçtik mi bunu?
Hayır. Tamam.
Fatih Şahin'in sorusu var. Besat bu kadar yedek olmasaydı finalle daha iyi performans gösterebilir miydi?
Bence evet, gösterebilirdim.
Takım arkadaşın sormuş Rafael Paşalı. Futbol sadece topla oynanan bir oyun mudur?
Saygı, sevgi.
Yani saygı sevgi yani.
Futbol toplu oynanan bir oyun değil. Mesela bizim çok Emirşah benim çok koşularımız oluyor. Aslan abi, İdris abi güzel görüyor onları.
Hı.
Yani toplu oynanan bir oyun değil. Top dışında daha çok pozisyon alma. Top.
Topsuz alanda ağlamak diyorsun.
Tabii ki.
<clears throat> İdris Baki, Aslan Aydın, Fatih Uğurlu, Kemran Uğurlu.
Ağlamak değil abi, adamın canı yanıyor orada.
Ağlamak deyince bu oyuncular aklıma geliyor yani. En başta zaten turnuvanın en üst birinci sırasında Abbas Ahmet.
Hayır o uluyor abi. Laçin Temel Gimpex'in yedek kalecisi. Turnuvanın en underrated, değeri bilinmeyen oyuncusu diyor.
Yani bunu söylüyor.
Kimdir?
İdris abi. Bizi topu kuran yani yöneten saha içinde daha çok oluyor yani.
Arka planda kalıyor öyle mi diyorsun?
Hı.
Evet yani skora etkisi çok yok. 3-4 golü var da 10 atacağımız maçta 5 atıyoruz ama az yiyoruz. Yani onun sayesinde topu soğutuyor.
Kemal, <clears throat> peki şey, evet yağlamadığın kimse kaldı mı?
Transfer hayırlı olsun. O adam yolu yapmıştır.
Abi yalamak değil şimdi.
Tamam.
Neyse.
Besat'a soralım.
Anladık biz seni.
Var 3 haftadır iki takımdan yürüyorsunuz hep ya.
<laughs> Onlardan ekmek çıkıyor abi.
Antalya, Gimpex.
Diğerleri nazlanıyor.
Bence şey ya, bizim takımda bir küçük Ali Aligil var. Hani top oynamayı çok iyi biliyor. Isınmada falan. Hani beraber ısınıyoruz. <laughs>
Güzel ısınıyor.
Diğer bir soru Selim Baykal'dan. Bu da sana gelmiş. Aldığımız duyuma göre Besat kardeşim mahkemeye başvurmuş. Adını Beset olarak değiştirmiş. <laughs> Doğru mu?
İyi.
Ali Yusuf, Besat'ın gerçekte mevkisi neresi? Kemal kendisini hangi futbolcuya benzetiyor? Senin mevkin neresi yedek dışında?
Benim <laughs> 8 numara 10 numara oynuyordum. Orta saha, ofansif orta saha. Sonra bu yaz Abbas'la dedik ki bir defans deneyelim. Yani yanımda güvenebileceğim bir insan. Yani genelde ben takıma güvenmediğim için defans oynuyorum. İnsanlarla oynadığım için sonra defans. Sonra dedik ben niye hep güvensizlik yapayım? Direkt defans olayım.
Ben burada takıma güvensizlik sezdim ama neyse.
Abi benim
Onlar da pek güvenmiyorlar zaten.
Neyse Kemal, sana gelelim. Sen kendini hangi futbolcuya benzetiyorsun?
vallahi çok bir benzettiğim yok, yalan olmasın ama. Tip olarak değil ama oyun tarzımız Ribery falan bence.
Ne benzetme.
Abbas Bozkurt'un sorusu var. Besat'ın takımda oynamaktan en çok zevk aldığı oyuncu kimdir? Kesinlikle bunu kendinden bahsederek sormadığına <laughs> eminim.
Aksi kaptan. <laughs> Çünkü oynamadım da yani yorum yapamam. İşte diyorum ya İdris abiyle. Saydım yediliyle ben hepsiyle oynadım.
İdris abi bizde değil miydi?
Kemal'le, Emirşah'la, Abbas'la yani oynamaktan gerçekten zevk aldım. O var.
Kendi takımından zevk almıyor musun?
Oynamıyorum ki ben kendi takımda.
O da doğru, o da doğru.
Oynasam belki de zevkli bir şey olabilir.
Güzel bir noktaya değil. Şimdi de acı biberli bölümümüze geldik.
İlk zor sorumuzla başlayalım. Farman Selimov sormuş.
Evet.
En sevmediğiniz Ahıska Cup takımı hangisidir?
Benim sevmediğim takım Gaziantep. Bizim finalden sonra 3-1'lik bir şey yapmış. Ben de onu badarak kaçıyorum.
Soğuk duş. Kemal.
Bilmiyorum, çok sert geçti o maç falan ama. Yok yok yok, ben desem ayıp olur.
Söyle ulan.
Yok yok.
Söyle oğlum ya.
Tamam oğlum, herkes biliyor Akdeniz diyeceğini.
Söyle lan.
<laughs>
Evet, niye?
Yok demiyorum. Gayet seviyorum hepsini.
O zaman bir
Ahmet
Ya bir tane verir
biber.
Çakar ya.
misin abi? Tamam abi, çok şeysin ya, hayır hayır.
Çok mu acı bu arada?
Aç karnına çok kötü gider ya.
Bakacağım da.
Süleyman abi çok mu acı?
Ali Yusuf. Süleyman Usta kendi takımında hangi oyuncuları istemezdin?
Tamam.
Ha, tabii soracağız.
Evet.
Ben bu soruyu Kemal'e de sormak istiyorum.
Tamam, ben herkesi sayabilirim.
Keşke bu bizim takım.
Tüm takımı diyebilirim. Esatoğlu'nu istemezdim takımda.
Geçtiler mi?
Çok bozdu takımı.
Tamam.
Şamil çok kötü oynadı. Onu da istemezdim.
Buyur.
Murat'ı ben kendim getirdim takıma. Pişman oldum. Keşke çağırmasaydım.
Ha, ben onu söyleyebilirim. Keşke Murat'ı çağırmasaydım gerçekten.
Ne oldu ki?
Soru bu abi.
Ben biber yiyeyim. Потому что hepsi büyük, ben şimdi.
Afiyet olsun.
Refik abi olmasa da olurdu bence.
Çok muyuz ya şarkı?
10 numarayı ben alsaydım.
Tatmin olmadık.
Tatmin olmadık.
Tatmin olmadı. Evet.
Hayır öyle.
Yo.
Sen onun samimiyetine güvenerek söylüyorsun.
Niye abi? Refik oyuncu değil mi?
Evet. Yok abi.
Refik abi oyuncu 10 numara, bizim 10 numaramız
Samimiyetine göre söylüyor abi.
Samimiyetsiz ya.
Ya şimdi
ya.
Tamam, tatmin oldu hadi.
neyse hadi.
Tamam hadi diğer soru.
Çocuktu be. Laçin Temel. Takımda en anlaşamadığın oyuncu.
Başlayın böyle.
Esatoğlu.
Buyur ya, büyüksünüz abi en son.
Besat sen söyle.
Oğlum siz Esatoğlu'ndan ne istiyorsunuz ya? Sizin bu programlarınıza laf yapıyor mu o?
Yok.
Yo.
Hiç cevap verdi mi?
Bence izlemiyor bile.
Hatta dün demedi mi ya? Çok güzel yapıyorsunuz diye.
Ha evet. Yani takımda en anlaşamadığın oyuncu. Ben zaten oynamadım. Kimle anlaşamayabilirim ki?
Yok mu?
Ben oynamıyorum ki, ben kimle anlaşmayayım?
Besat sen söyle. Boş ver bu düşünene kadar.
Söyle.
Ben takımda
Besat'ın kimle anlaştığını biliyoruz. Ali Aligil Küçük.
<laughs>
Isınırken.
Kim dedin?
Ya ben yiyeyim ya ben ya da yem
Kemal cebinde getirmiş biberini.
Besat söyle oğlum, biraz reyting olsun.
ya. Burayı keseceksen söyleyeyim.
Söyle. Bayram.
Keser keser.
O zaman
Keseriz ya.
Bayram.
Kesiyor ya buraları.
Renat Abit güzel bir soru sordu. Süleyman, Sefer'le ilk tanıştığınızda üstünde ne vardı?
Biz ne zaman tanıştık? Sait'le beraber.
Hazırladım.
Ama Ahiska Cup sayesinde o tabii
Ahıska Cup sayesinde.
İşte üstünde yeşil bip vardı.
şüphesiz.
Çok da zor değil.
Sen niye biber koydun lan? Sen niye biber koydun buraya?
Üstünde ne vardı abi?
Bir dakika, bu bana niye özel soru geliyor?
Renat herkese sormuş daha doğrusu.
Biliyorum oğlum.
Kemal Dursun'a sorun.
Kırmızı.
Dünyanın en büyük hayvanı olan mavi balina kaç ton?
15 falandır yani.
Bilemedim, biber. Diğer soru bana geldi. Diyor Antalya valimiz kimdir?
Kendini tutuyor ya.
Ersin Yazıcı.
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 Burada Vesat'a soru yok.
O zaman da o şey olsun ama yani.
Ben sorayım abi.
Yo, devam edelim canım.
Abbas soracak.
İlla soru olacak diye bir şey yok.
Abbas sorusuna geldi.
Abbas.
Nittur'da ben oynarken kaç gol attım?
5.
6 gol atmıştım, 5 dedi.
E hani biber abi ben niye gaza geldim alıyorum?
Evet, şimdi de Kemali ile haberler köşesine geçiyoruz. Kemal,
Kemal ile Ahıska Cup haberleri köşesine hoş geldiniz. Bu haftanın ilk haberi 3. maçına çıkmayan FC Akdeniz ekibi abi biz maçı haftaya oynarız sanıyorduk dedi. Olsun be FC Akdeniz, üzülme. Seneye 3. sizsiniz. İkinci haberimiz ise Abbas Ahmet gemileri yaktı. Finalde rakibine 3-1 kaybeden FC Antalya'nın savunmacısı Nargile Çan kurt mu olur? Gidiyorum ben Yavjuni Volk dediği öğrenildi. Kendisi şu anda Gimpex U16 takımıyla antrenmanlara çıkıyor. Aslanın keyfi yerinde. İslam Çırak zamlardan şikayetçi. Yapılan son zamlardan sonra halkın beli iyice büküldü. Büyüklerimizden İslam abi bu duruma sessiz kalmadı ve Fox TV ekranlarına isyan etti. 1 kilo tuluk peynir olmuş 80 lira. Hıyar olmuş 30 lira. Yok tıvaymak biz ne yiyeceğiz? Son haberimiz ise Süleyman Esatoğlu ile ilgili. Süleyman Esatoğlu FC Antalya'ya mı transfer oluyor? Kafamızda deli sorular. Alim Bagbanov'la Balkon Kafe'de bir araya gelen golcü oyuncu artık nargile bizim işimiz dedi. Kemali ile Ahıska Cup haberleri köşesini sunduk. İyi akşamlar dileriz.
sanırsam bu final bölümü. Bakalım bir daha çeker miyiz, çekmez miyiz?
Bakalım. Final bölümünde ise bayram keser.
<laughs> Final bölümü ise eğer, herkese teşekkür ederiz bu zamana kadar izlediğiniz, destek oldunuz.
<laughs>
Konuklara teşekkür ediyorum ben de geldikleri için. Haftaya konuk olmak isteyenler bana DM'den yazsın, cevap vermeyeceğim.
YouTube'da yorumlar bölümüne eğer ki aynen çekimlere devam etmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtin lütfen.
Çekimlere devam etmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Biz de ona göre değerlendirelim. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar.